Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam.
Selam.
Baba ben mavi istiyorum.
Mavi olan yeri boyayacağız o zaman.
Ben bura mavi.
Ben de kırmızı.
Tamam. Ben de hangisini alayım? Ben de sarı, sarıyı alayım.
Sarı.
Şimdi mavi neresi Alika?
Turşu. Turuncu. Bak bak.
Turuncu mu?
Şöyle çekelim.
Sen önce maviyi aldın ama maviyi boyaman lazım. Hadi.
Aldım.
Şimdi maviyi boyar mısın Alika?
Verdim. Önce buraya boyayalım.
Ha, turuncuyu boyayacaksın. Tamam. Taşırmadan ama yavaş yavaş. Tamam babacığım.
Bak baba güzel boyuyorum ben.
Aferin.
Annem onu daha güzel.
Oo, çok güzel boyuyorsun.
Bak.
Ben de sarıları saçlarını boyayayım.
Annem benim saçlarımı, benim saçlarımı sarıya boyamıyor. Benim bak anne baba abi.
Senin saç.
Benim bak.
Bunlar, bunların adı ne? Kuzu mu?
Kız yo.
Ne adı?
Bunun bebek ya. Bunlar kuzu.
Onlar kuzu. Şu ne?
Bu da ördek.
Oo, ördek.
Oyuncak ördek. Bir de oyuncak var.
Oyuncak. Koyun, koyunların mı oyuncakları bu?
Yan. Evet.
Ne yapıyorlarmış?
Bir de mavi.
Hadi maviyle boya. Çabuk bitirelim ama.
Evet.
Arkadaşlar bizi bekler mi? Bir el salla bakayım arkadaşlara. Kolunda ne yazıyor?
Yine
Ne yazıyor?
Atatürk arkadaşlar.
Hı hı.
Hemen bitiriyorum ben.
Tamam.
Bana bakın.
Bakıyoruz sana. O çok güzel. Ama taşırma hızlı yapacağım diye, tamam. Yavaş yavaş. Evet, yüz rengi neymiş? Yüz rengi kahveye çalıyor.
Aa, boyadım ben.
Olmaz.
Aa, ben açıyorum.
Hayır, taşırmadan boyayacaktık hani böyle ki etrafına hep.
Koy kahve. Taşırmadan boyayacağım babacığım.
Ama ben
Al.
yine boyamadım ben.
Hadi arkadaşlar merak ediyor senin resmini. Harika. Arkadaşlara göstereceğiz mi?
Evet.
Sıkıldı arkadaşlar seni izlemekten.
<laughs> Arkadaşlar konuş bakayım. Senin adın ne?
Aha. Hadi hadi kalk.
Soyadın ne? Soyadını da söyler misin?
Anne bana sen yardım et. Tamam.
Tamam.
Soyadını da söylesene arkadaşlarına. Alikan.
Aa. Ördek.
Arkadaşlara soy ismini söyle.
De dedim.
İsmini söyledin sadece.
Halika.
Soyadın?
Sarı baba.
<laughs> Sarıtoprak.
Al bakalım baba.
E, e.
E bu orayı boyamamışsın.
Sarı.
Aa, ben unutmuşum. Hemen boyuyorum. Sarı bendeydi değil mi?
Evet.
Gel yanıma.
Hı. Baba, ben bunu alıyorum. Bunlar nerede baba?
Kırmızı, kırmızı burada işte oğlum.
Yo de turuncu.
Turuncu. Aa, ben bilemedim rengini.
Bu?
O kırmızı.
Yo. Ana! Bir şey olmadı bunu ana.
Ne oldu babacığım?
Boyadım. Ama sildim.
Tamam, bir şey olmaz, silinir. Hadi boya bakalım. Bak nereye boyuyorsun?
Yok yaptık biz. A. Sarı A.
Hmm, hep benim yerim kalmış sarı.
Evet kazandık kazandık. Oho. Pembe de kaldı pembe.
Ne diyorduk?
Bımırış da kaldı içine.
Ne diyorduk? Oho, yaşa yaşa mı?
Al sana bımırış.
Sen boyayacaksın kırmızıya.
Hayır.
Sıra sende ama.
Hayır.
Arkadaşlar seni bekliyor bak, çabuk. Taşırma. Yavaş.
Al boyadım.
Şurayı da boya bak, kaldı şurası.
Boyadık.
Tamam. Şimdi arkadaşlara resmini gösterir misin? Bu tarafa doğru gel, bu tarafa seni görmüyorlar.
Bura.
Orada başka bir zaman. Arkadaşlara ne diyoruz? Dur bir dakika. Arkadaşlara ne diyoruz?
Hemen buraya boyayalım.
Tamam.
Boya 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 boya.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz de bakayım.
Görüşürüz arkadaşlar. Evet al al.
El salla da hadi bay bay yap. El salla da bay bay yapalım hadi arkadaşlar.
Bye bye. We understand.